Herkese merhaba sevgili dostlarım, ben Sercan. Bugün sizlerle beraber Osvaldo'yu izleyeceğiz. Bakıyorum ki inceleme videolarıma özel bir ayrı ilginiz var. Herhalde düşüncelerimi önemsiyorsunuz. Düşüncelerimi önemsiyorsunuz ve bu tür videoların da devamını istiyorsanız hemen beğen butonuna basmayı unutmayın ve incelememi istediğiniz YouTube kanalı varsa ya da bir kişi varsa hemen onu yoruma yazın. Şimdi Osvaldo'ya geçelim. İlk önce şunu şöyle aşağı alayım. Şöyle kendimi şöyle yaptıktan sonra buraya gelebilirim. Burada kim olduğundan bahsediyor. Şuraya bir bakalım. Burada topluluk kısmında değil, hakkında kısmına gelelim bir. İşte gelişimler hakkında yardım ettiğini falan söylüyor. Kendi sitesi falan varmış. Burada bir tane performans videosu vardı. O performans videosuna bakalım ve düşüncelerimizi yorumlayalım. Hepsini izlemedim bilerek. Neredeydi o? 5 dakikalık burada. 6 dakikalık. Ha, Best Calisthenics diye. Şimdi şunu söylemek isterim. Bu Street Workout değil. Adı üzerinde Calisthenics yazmış. Street Workout sokakta uygulanabilen, vücut ağırlığıyla veya gerek vücuda ağırlık takılarak yapılabilen egzersizlerdendir. Bunlardan oluşur. Calisthenics de jimnastiktir. Jimnastik gibidir. Kendi vücut ağırlığında mekan fark etmeden her türlü mekanda çalışma olanağı sağlar. Müzik sesi geliyor mu? Bir ilk önce onu kontrol edelim. Şuradan masaüstü sesi açık mı? Şöyle yaparsak büyük ihtimal açık olacak. İlk adamı gördüğümde bu olmadığını biliyorum zaten. Bak bu adam mükemmel derecede, eminim amutta çok sağlam zaten. Neden biliyor musunuz? Belli kişilerde öyle bir skapula olayı var ki kollar sert olduğunda, şu kısımlar dimdik olduğunda bu vücut onun içinde oynuyor. Tek kola girerken, herhangi bir harekete girerken çok iyi vücut kullanıyorlar. Bu Osvaldo. <laughs> Şuna bir beğeni alabiliriz şu anda. Çap. <laughs> Yalnız adam kuş gibi. Gerçekten kuş gibi. Uçup konuyor bir yere. Şimdi dışarıdan Türkiye'de birisi görseydi, kardeş bunda ne var? Bunu ben de yaparım. <laughs> Yani ne var ki, önemli olan şunu yapmak. Kaç barfix çekiyorsun?
Burada övebileceğimiz en güzel noktalardan bir tanesi beli hiçbir zaman düşmüyor. Elimde göstermeyeyim şurası. Bu kısım hiç aşağı düşmüyor. Sürekli sabit, sürekli yukarıda. Kardeş biraz göğüs kası çalış derlerdi mesela. Kol kaslarım biraz küçülmüş derlerdi. Adam ama artık rahat olduğu için hareketleri zorlaştırmak için merkezi bölgeye bak. Merkezi kuvvet dediğimiz kısım o ağırlığın bağlı olduğu bölge. O bölgeye ağırlık bağlamış. Farklı bir olayı var adamın. Ayrı bir olayı var. Gerçekten. Normalde şöyle olur, tutarsın, çekersin falan, adam böyle bir hissiz gibi hareket ediyor. Mimiklerine yansıtmıyor zorlansa bile. Mesela bu kadar hareketi yaptıktan sonra dışarıdan gelecek bir soru, bunu sahilde yapsa mesela bench press'te kaç basıyorsun abi ya da bench press'te kapışalım mı? Kesin ip var. Hiç eskimeyen bir espri anlayışımız. Oo, harika video. Nasıl bir vücut kontrolü var ya. Ayrı ayrı bir şey var bu adamın gerçekten. Bu kadar güzel çekilir. Bu kadar güzel çekilir.
Oh yap vallahi paşam. <laughs> Kardeş harbi ip var <laughs> diye diyeceğim neredeyse. Harbiden efsane. Ama kardeş şimdi bu hareketler boş. Sen bir salona gitmen gerekiyor. Ağırlık kaldırman gerekiyor. Yer çekimi yok. Bunu hissettiriyor. Hareketlere uzak değilim. Hareketlerin hepsini yaptım. Yapılacak şeyler ama adam güzel sergiliyor. Çok temiz sergiliyor. Yani hiç hissetmiyorsun ki adam şah damarı bir şişiyor. Onun haricinde yüzünü mimiklerine vuran bir şey yok. Çok emek harcamış. Tebrik edeceğiz böyle adamlar işte. Burası Chris Heera'nın salonu olması gerekiyor. Onunla ilgili inceleme videosu istiyorsunuz ama neyin inceleyeyim bilemiyorum adamın. Hani ekstra bir şey yok. Video çekiyor. Bu arada ayrı bir dalı izlememi isterseniz, mesela powerlifting düşüncelerimi merak ediyorsanız video önerisinde bulunun, onlara bakalım beraber. Ama kardeş sen o kadar hareket yapıyorsa sende göğüs yok. Olmamış, biraz göğüs çalış derlerdi mesela. Ama gir böyle adamların yorumlarının altına. Wow, perfect, wow, nice, amazing, insanüstü, harikasın. Bizde o yok. Bizde 3-5 kişi yapar, diğerleri taşlar. Bugün de uçuyoruz mizacıyla.
Oradan da basacak sanıyorum yukarı. Muscle up. Bu sıkıntı ya, bu yapılıyor. Şu üzerindeki de kalıcı dövme mi ya? Yoksa geçirdiği bir şey mi? Sanırım kalıcı. <laughs> Adam robot gibi ya. Part 2 diyor. Part 1 de var sanırım. Burada sürekli full planche ve planche yapmış. Bak. Biz Nick'lerle büyüdük. Vladimir Satkov'larla büyüdük hareketleri yaparken. Bir yandan da bunu göstereyim. Bunları sevmemizin sebebi çok doğal ortamlarda, doğal mekanlarda performansların yüksek olması.
I could be the greatest, but ever me illogical, the other have a lady. Practice all the patience that I got in my attendant. Mine, I'm in a something you remember, we the illest nigga, don't ever forget it. Loud. And we just trying to give you something you remember, we the illest nigga, don't ever forget it. Loud. And we just trying to give you something you remember, we the illest nigga, don't ever forget it. Loud. And we just trying to give you something you remember, we the illest nigga, don't ever forget it. Knowledge.
Never, never see never. Make it to the top, my endeavor.
Vay be, bu videoları ne izlerdik ya.
I'ma do what it takes, whatever. The time and place, whenever. I'ma find a way, however. Yeah, the best ever, most excellent. When it comes to the music, I excel in it. I'm effective, shown to the affection that I give, the desirable type of quality. My likable hype allows the equality, the finest position, the highest. My life forever. I'm the one, yeah, I'm better. The man, and I'm clever, but I never, never, never say never. Make it to the top, my endeavor. I'ma do what it takes, whatever. The time and place, whenever. I'ma find a way, however. Yeah, the best ever. Yeah.
Bunları izleyip kafayı yiyorduk ya. Gerçekten kafayı yiyorduk. Kafayı buluyorduk resmen. O kadar çok seviyorduk hareketleri yapmayı, hareketleri denemeyi. Artık büyüdük mü ne oldu, o kadar şeyimiz kalmadı artık. Senelerce aynı hareketleri yapınca, aynı tür, aynı kuvvet hareketlerinde performans sergileyince artık işin eğitim kısmına geçtik. Eğitimlerime de girmek isterseniz eğer bu hareketlerin hepsinin çalışmasını, metotlarını, teknik detaylarını, yaptığınız hataları incelenmesine olsun. Eğitim paketlerimin hepsi bahsediyorum ve set reps üzerine barfix'ler, dipsler, şınavlar, amut şınavlar, planche'ler hepsinin üzerine programlama yapabiliyorum. Altta linkleri bulabilirsiniz. Bakalım örneğin buradan Human Flag üzerine şey vardı.
What's up, guys? It's Osvaldo Lugones and welcome back to my YouTube channel.
İstek vardı benden. Mesela bu videoda göstereyim size bir şeyler.
For those beginners that want to learn the human flag. Strength wants a beginner just like you. In the beginning, I will see a static move and I'm just going to attempt it without knowing what muscles I need to activate.
Çok farklı bir şey var, sanki Hindistanlı gibi konuşuyor.
That's why in this video, I'm going to focus on the The very basics of the human flag. If you master this
Temel hareketlerden başlayacak işte, bakalım. Şimdi bakın, bu hareketi yapmasının amacını açıklayayım size, hem de bilgilenmiş oluruz. Bu tarafa giderken sanki burada human flag, yani bayrak hareketi de duruyormuş gibi yapıyor ve buradaki kaslarını sıkıştırıyor. Burayı sıkıştırsa ne oluyor? Artık oradaki kaslar çalışmaya başlıyor ve harekette seni taşımaya başlıyor. Sürekli bunu tekrarlıyorsun. Normalde baktığında ne işe yarar, ne alaka gibi gözüküyor ama öyle değil.
second exercise is going to be push-ups max.
Şınav çekmeni istiyor bu omuzlarını güçlendirmek için. Side plank hareketi yine yan karın bölgelerini güçlendirip bayrak harekette dururken bacaklarını taşıyabilmen için, bacak merkezi kuvvetini güçlendirebilmen için burada bir program vermiş. Aynen harekete giriş kısmı. Büyük ihtimal hareketten çıkış kısmını da yapacak. Yani yukarıdan inişi de yapacak. Tamam, bunu yaptık. Yine aynı şekilde. Şimdi daha çok trisepsle kanadın birleştiği yerler, yan karın bölgelerini çalıştırıyor. Yani yükün daha çok bindiği yerleri çalıştırıyor. Antrenmanını yapıyor. Burada karın kaslarını çalıştırıyor. Hem de eklemlerini çalıştırıyor. Kollar açık olduğu için harekette, normal human flag hareketinde, bayrak hareketinde yine bu açı çalışması önemli.
Fourth exercise is going to be flag base jump negative 10 reps.
Zıplayarak yapacak, tersini yapacak hareketin. Yani aşağı iniş kısmını yapıyor. Yukarı çıkış, aşağı iniş. Orası için yaptıktan sonra ne yapıyor? Sağa sola gidiş yapıyor. Sürekli burayı kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şu. Burası böyle ve karın kaslarımız, belimiz. Daha sonra ne yapıyor bakalım? Sırt kaslarını, skapula kaslarını çalıştırıyor.
To repeat it for a total of 3 rounds.
Skapulanın içindeki kasları.
Alright, that was the video for my website Olevo
Videomu incelediği için Sercan yine teşekkür ederim. Videolarımı incelerse gerçekten çok mutlu mesut şekilde bu spor hayatıma devam edeceğim. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın diyor arkadaşımız.
in April.
<laughs> Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur video. Bu tür incelemelerin gelmesini istiyorsanız belki yine bu şekilde eğitim yapan kişilerin videolarını ekstra inceler. Onlardan size belli detayları aktarabilirim. Daha çok anlaşılır olma şansı var. Teşekkür ederim. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Beğenileriniz benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.